Rabbani Hazretlerimizin İmra-i Saliha'ya yazdığı itikat mektubundan devam ederken konumuz geçen derste peygamberler hakkında idi. Bu derste melake-i kiram, melekler hakkında olacaktır. İmam Rabbani Kuddise Sirruhu Hazretleri bu hususu beyan ediyor. Vel melâiketü melekler ibâdullâhi teâlel mukramun. Allahu Teala'nın ikramına mazhar olmuş, değer verdiği kullarıdır. Rabbim onları şerefli kılmıştır, aziz etmiştir. Kendilerine lütfu keremde bulunmuştur. Hepsi onun yaratığıdır, mahlukudur. Kimse babasının evinden bir şey getirmedi. Hepsini Allah verdi, herkese ne verdiyse. Herkeste ne varsa Rabbinden alınmadı. Şairin dediği gibi mektubatta bu beytte geçer. Ve mâ ci'tü min milkî bi şey'in ve innemâ zuhibtüllezî indî ve zâtî ve evsâfî. Ben diyor, kendi mülkümden bir şey getirmedim. Efendi Hazretleri öyle mana verir. Babamın evinden bir şey getirmedim. Anamın karnından çırılçıplak, donsuz, sünnetsiz çıktım. Bana ne verildiyse Rabbimden verildi. Zatım da, vücudum da, varlığım da, sıfatlarım da hepsi Rabbimin hibesidir, bahşidir, bahşişidir. Melekler de ne kazandılar? Allah-u Teala verdi. Melekler ne gayret ettiler de bunu hak ettiler. Hep Allah'ın lütfu keremidir. Peygamberlere de verilen öyledir, bize de verilen iman, ibadet, sair imkanlar hep Rabbimizdendir. Ve bi devletir risaleti ve tebliği vahiyhi teala müşerrafun. Melekler risalet devletiyle, yani Allah-u Teala'nın elçiliği şerefiyle, elçiliğine nail olma devletiyle ve Allah-u Teala'nın vahiylerini rasullerine, nebilerine, insanlardan olan peygamberlerine ulaştırma şerefiyle müşerrafun, şerefli kılınmışlardır. Bu da üstün bir vasıftır. Özellikle Cebrail aleyhisselam Resulül Melaike, meleklerin elçisidir, meleklerin peygamberidir diyelim. Allahu Teala ile peygamberler arasında elçidir, görevlidir, vahiy getirmekle mükelleftir. Onun da e'vanı vardır, yardımcıları vardır. Diğer üç büyük melek, Mikail, İsrafil ve Azrail aleyhisselam, onlar da Allahu Teala ile kullar arasında görevlidirler, elçidirler. Her birinin hususi vazifeleri vardır. Ama vahiy tebliğ noktasında hasaten Cebrail aleyhisselam zikredilmektedir. Ve mâ hum me'murûne bihi ve mâ neşeykihum, o melekler me'murûne emrolunmuşlardır bihi o şeyle. Yani Allah onlara ne emrettiyse mümtesilûn. O emre yapışıcıdırlar, imtisal edicidirler, tutunucudurlar.
Ayet-i kerimelerde onlar hakkında bu hususlarda beyanlar vardır. La ya'sûnallâhe mâ emerahum. Melekler Allah'ın kendilerine emrettiği hiçbir şeye karşı gelmezler. Ve yef'alûne mâ yu'merûn. Ne emrolunuyorlarsa onu hiçbir tehirsiz, tevanisiz, geciktirmeden, gevşekten almadan icra ederler, yerine getirirler. Tahrim suresinde, bu ayet-i kerimede meleklerin bu vasfını zikreder. Yine zannedersem Enbiya suresindedir. Estaizu billah. La yesbikûnû bil kavl ve hum bi emri ya'melûn. Onlar sözde, fikirde, kararda Allahu Teala'dan ileri geçmezler haşa. Allah, insanlar geçer. İnsanların ayarı yok. Allah helal der, adam haram der. Allah haram der, adam helal der. İnsanlar pusulayı şaşırmış. Haddini, sınırını aşmış. Allahu Teala da ipini uzun bırakmış adamın imtihan olsun diye. Ama meleklerde böyle Allah'tan haşa onun hududundan, sınırından, ahkamından ileri geçmek falan böyle bir şey mevzu bahis olamaz. Onlar onun emriyle amel ederler. Evet. Birçok ayet-i kerimede onların evsafı, medheden evsafı zikredilir. Bu ayet-i kerimeden evvel de vardır. Ve min haşyeti müşfikûn. Onlar Allah korkusundan titrerler, ürperirler. Koca Mikail aleyhisselam, İsrafil aleyhisselam, Cebrail aleyhisselam. Onlar suretten surete intikal edebilirler. Farklı şekillere de girebilirler. Asli hılkatleri mevcuttur. Cebrail aleyhisselam 600 kanada sahiptir. Bir kanadı açsa doğuyu aşar, bir kanadı batıyı geçer. O kadar büyük kanatları vardır. 600 kanadı olduğu sabittir. Asli yaratılışı böyledir ama bazı kere Allah korkusundan küçüle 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 güvercin kadar, serçe kadar küçülür. Diğer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dahi onu o kadar efendim tevazulu suretlerde, küçük suretlerde dahi görmüştür. Onlar Allah'ın korkusundan tiril tiril titrerler. Allahu Teala onların önünü bilir, ardını bilir, geçmişini bilir, geleceğini bilir. Ve lâ yeşfe'ûne illâ limen irtadâ. Melekler Allah'ın razı olmadığı kimseye şefaat etmezler. Aracılık etmezler. Onun iyiliği için efendim hiçbir tevassutta bulunmazlar. Hiç yani. Hep sınırdalar, hep huduttalar. Hiç çizgiyi aşmazlar. İnsan öyle değil insan. Bazen işi karıştırır. Allah'ın razı olmadığı adama kalkar. Efendim ölmüş, Allah'ın rızası üzere ölmemiş.
Bu malum iken, bilinmekteyken yine kalkar ona rahmet diler, bilmem bir şeyler yapar. Bunlar çok yanlış işler. Mevla'nın lanetlediği adama rahmet dilenir mi mesela? İmansızlara, kafirlere. Ama melekler hiç böyle bir işler yapmazlar. Efendim. Meleklerin vasıfları birçok ayet gibi Necm suresinde de buyruluyor. Ve kem min melekin fis semavat vel ard, göklerde yerlerde nice melekler var. La tuğni şefaatuhum şey'en. Onlar hiçbir şefaat aracılık yapmaya kalkmazlar. Yapsalar da bir şeye değmez. Kimseyi kurtaramazlar. İlla min ba'den ye'zenallahu limen yeşâ ve yerda. Allah dilediğine, razı olduğuna şefaat edebilmeleri için onlara izin ve müsaade verirse o izinden sonra hareket ederler. Hiç izinsiz iş yapmazlar. Evet. Şimdi onlar ne emrolunuyorlarsa ona imtisal ederler. Devamlı Allahu Teala'yı zikrederler. Vel isyanu vel hurucu an taatillahi Teala, Allahu Teala'nın itaatından çıkmak, baş kaldırmak, karşı gelmek onlar hakkında düşünülemez. Yitiktir. Hiç öyle bir şey onlarda tasavvur bile edilemez. İnsanlarda ve cinlerde bu hale maalesef çokça rastlanmaktadır. La yekulun, yemek yemezler ve la yeşrabun, hiçbir su içmezler, meşrubat içmezler ve la yelbesun, elbise giyinmezler. Nurani varlıklardır. Onların tüyleri vardı, kanatları olduğu Kur'an-ı Kerim'de yine Fatır Suresinin bidayetinde Câilil melâiketi rusulen, o Allah'a hamdolsun ki melekleri peygamberleriyle arasında elçiler yapmıştır. Kullarıyla arasında elçiler yapmıştır. Ülî ecnihatin, o melekler kanatlar sahipleridir. Meleklerin kanatlı olduğunu inkar eden de kafir olur. Fatır Suresinin ilk ayetinde olduğu için, beyan bulunduğu için. Mesna ve sülâte ve rubâ, ikişer, üçer, dörder kanatlara sahiptirler. Efendim, Yezîdü fil halk mâ yeşâ. Allah bu yaratışta dilediği kadar da ilave eder. İşte onun için Cebrail Aleyhisselam 600 kanadı var dedim ya, ayette 4'e kadar dedikten sonra dilediği meleklerde istediği kadar artış yapar. Kanat bakımından, kuvvet bakımından. Cebrail Aleyhisselam zî kuvvetin, onun da çok kuvvet vardır diyor. İnde dil arş-ı mekin, Tekvir suresinde. Arşın sahibi katında çok imkanı vardır. Meleklerin arasında çok büyük yeri vardır. Onun bir özelliği vardır. Ama genel manada melekler yemezler, içmezler, giyinmezler. İşte dediğim tüyleri, kanatlı olmaları, nurani varlıklardan olmaları efendim onların özelliklerindendir.
Onlar sıralı zikirle meşgul olurlar. Yine ayet-i kerimede estaizu billah yusebbihûnel leyle ve'n nehâra lâ yefturûn. Geceleri gündüzleri hep tesbih ederler. Hiç fütur etmezler, gevşeklik etmezler. Bir saniye bile Allah'ın zikrinden gaflet etmezler. Onların zikri bizimki gibi tekellüfi mesela bir çaba sarf ederek olmaz. Onların zikri bizim nefes almamız kabilindendir. Yani nasıl ki biz nefes alırken verirken hiç hissetmiyoruz. Nefes alıp veremeden yaşayamıyoruz. Ve nefes alıp vermeyi efendim zevk ile icra ediyoruz. Hiçbirimiz ama yoruldum ya nefes almaktan canım çıktı bir saat nefes almayacağım diyor muyuz mesela? Ama herhangi bir işte ya yoruldum biraz oturayım, biraz yaslanayım, biraz uyuyayım deriz. Uyurken